Haberde İmza T V'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süre önce biz FOR-S Construction yani FOR-S İnşaat sahibi Serkan Sağır'la bir program yapmıştık. Program bir buçuk saatin üzerindeydi ama yetmedi. Uygun bir zamanda tekrar Serkan Sağır'ı misafir ederiz dedik. E, malumunuz hava çok sıcak, dedik ki biz sahilde bir oturalım, bir sohbet edelim. Serkan Sağır'ı misafir edelim. Bakalım bu FOR-S Construction'ı bize bir anlatsın. Gerçekten özellikle kentsel dönüşüm danışmanlığı. Bu soruluyor bize. Kendisine soralım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Sevgi Hanım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de uğraşıyoruz biliyorsunuz. Yangınlarla uğraşıyoruz.
Ne yazık ki.
Evet, yani evet, çok uzağımızda ama içimizde şu an yangını hissediyoruz. Serkan Bey, biz sizinle program yaptıktan sonra e, özellikle bu kentsel dönüşümle ilgili çok soru geldi. Ama ben sizden şunu istiyorum. FOR-S Construction ne yapıyor? İçeriğini bir tam e, bir daha konuşalım, sonra detaylara girelim.
Tabii ki. Tabii ki. Zaten e, sizinle yaptığımız programdan sonra bana da birçok e, sorular gelmeye başladı. Hatta Türkiye'nin e, birçok yerinden bu biliyorsunuz üniversite sınav sonuçları da açıklandıktan sonra birçok genç arkadaşım aradı beni ve inşaat mühendisliği hakkında da bilgi almak istediler. Onlara da yardımcı oldum. Hatta bugün e, Kocaeli'nden Efe diye bir arkadaşımız aradı.
Güzel.
Onunla konuştum. Ee, şöyle bir durum var. Ben Fores'i şöyle söyleyeyim size. FOR-S Construction, yani FOR-S İnşaat dediğimiz e, firmanın altında mimari hizmetler, yani bu mimari ofislerin yaptığı e, ruhsata kadar olan proje çizimleri ve iç mimari hizmetlerin tamamı, mühendislik hizmetleri, e, işte şantiye şefliği, e, iş güvenliği hizmetleri, tadilat hizmetleri, bunların tamamı. E, ayrıca kentsel dönüşüm danışmanlık hizmetleri olarak kentsel dönüşüm danışmanlığı yapıyoruz. E, ve yaptığımız ana kol olarak da inşaat. Yani müteahhitliğin e, kendisini de biz kendimiz yapıyoruz.
Yapıyorsun.
Ki e, nitekim bazı videolarda işte karot aldığımız, karot alırken anlattığımız videolarda orası kendi müteahhitliğini yaptığımız binalar. E, bu zamana kadar e, eski çalıştığım firmayla yaklaşık on bir tane bina yaptım.
on bir.
E, şimdi işte Allah nasip etti on ikinciyi aldık.
Güzel. Hadi inşallah.
Vekaletlerimizi aldık, karotumuzu aldık. E, zaten yapacağımız videolarda da e, benim aslında insanlara anlatmaya çalıştığım şey şu. İnşaat, kentsel dönüşüm nereden başlar? Nasıl devam eder?
Evet.
Nasıl biter? E, kat malikleri nasıl huzurlu evlerine kavuşur?
Bence de, çünkü o kentsel dönüşüm danışmanlığı ile ilgili çok geldi. Yani bu danışmanlık derken biz bu firmaya gitsek bize nasıl bir hizmet verecek dediler.
Şimdi
Ve mali yönünü sordular.
tabii ki ben şöyle söyleyeyim. Kentsel dönüşüm danışmanlık hizmetini e, firma olarak biz şöyle yapıyoruz. Zaten e, firma çalışanlarımız, mimarlarımız, mühendislerimiz var. Biz bina yönetiminden, yönetici olan arkadaştan e, kentsel dönüşüm danışmanlığımızı FOR-S Construction yapıyor diye bir sözleşme imzalıyoruz.
Tamam.
Akabinde de e, yönetici arkadaşımızdan bir adet iş takip vekaletnamesi alıyoruz. Bu vekaleti de niye alıyoruz? Şunun için: o binaya ait e, imar mevzuatı gereği neler yapılabileceğini öğrenebilmek amaçlı haritasal işlemleri ve imar durumunu çıkarabilmek için inşaat istikamet rölevesine kadar olan, yani inşaatta o parselde ne yapabiliriz'e kadar olan evrakların tamamını çıkartıyoruz biz. Sonra binada e, zaten aynı zamanda müteahhit firmada olduğumuz için
Peki e, illaki müteahhit firma olmanız gerekiyor mu? Yoksa, yoksa işte onlar başka biriyle anlaşmak üzereler, kentsel dönüşüme gidecek. Ama sizden de kentsel dönüşüm danışmanlığı istiyorlar.
şöyle e, illaki müteahhitliğini biz yapacağız diye bir durum yok.
Hı.
Biz aynı zamanda evet müteahhitlik hizmetimiz de var ama danışmanlık hizmeti adı altında da yardım ediyoruz.
A, evet.
Şöyle yapıyoruz. Müteahhitliğin olmasının en güzel yanı şu. Piyasa, piyasa şartlarını biliyoruz. Örnek veriyorum, kat maliklerine kalırsa kat malikleri durmadan bir şeyler istemekten yanadır her zaman ama müteahhiti kurtarmayacak yerlerde biz diyoruz ki bakın biz de müteahhit firmayız. Yani bize bu şartla gelse biz bunu almayız. Biz bu işi yapamayız.
Emsal gösterebiliyorsunuz.
Evet, biz bunu yapamayız diyoruz. O yüzden hem piyasa şartlarını göz önünde bulundurarak hem de kat maliklerinin haklarını koruyarak yanımızda birlikte çalıştığımız avukat arkadaşlarımız da var bu arada. Hem teknik şartnameleri, yani kullanılacak malzemeler olarak, hem hukuki şartnameleri, hem kat maliklerini, hem müteahhit firmayı, hem de yapılacak olan işi koruma amaçlı hukuki şartnamelerini.
Bu aynı zamanda kat maliklerinde daha bir güvende mi olmasını sağlıyor?
Bu şöyle aslında, e, şimdi bir süre sonra kat malikleri ve müteahhit firma artık bir ayrım yapamıyorsunuz çünkü ortak oluyorlar.
Evet.
Ortak oldukları için bizim danışmanlıkta yaptığımız işlem işi korumak. Yani yapılacak olan işi korumak. Her iki tarafta korunuyor.
Anladım.
Yani sadece kat malikleri de değil, sadece müteahhit firmada değil, iş korunuyor.
Müteahhit de kuruyorsunuz.
Öyle söyleyelim.
Maliklerin yapacağını yapıyorsunuz. Maliklerin atladığı bir konu varsa onu siz, en önemlisi bence o.
Evet. En önemlilerinden biri şu aslında.
Çünkü bilmeyiz ki ne yapmamız gerektiğini.
Şimdi kat maliklerinde kentsel dönüşüm danışmanlığındaki en önemli mevzu şu. Kat malikleri ister istemez ne çıkacağını ne olacağını bilmeyebilir. Her müteahhit firmada dürüst davranmayabilir.
Olduğu gibi anlatmayabilir.
Olduğu gibi anlatmayabilir.
Doğru.
O yüzden biz kat maliklerine şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bakın inşaat istikamet rölevenizde sizin arsanızdan çıkacak inşaat bu kadar.
Siz ne istiyorsunuz? İşte çok metrekare istiyorsanız müteahhit firmayı kurtarmayacaksa eğer müteahhit firmaya belirli bir ödeme yapmanız gerekir.
Ödeme yapılması gerekiyor.
Ya da müteahhit firmayı kurtarır bir şekilde geldiğimiz zaman tamam, müteahhit firmaya ödeme yapmanız gerekmez. Ya da arsa büyük, daireler küçük ise müteahhit firma kira ve taşıma ücretlerini de ödeyebilir kat maliklerine. Yani kentsel dönüşümde biz uzman kadro olarak şöyle çalışıyoruz. Zaten kentsel dönüşümün dört tane kuralı var. Birincisi kira ve taşınma ödeyerek müteahhit firmanın işi yapması.
Doğru.
İkincisi müteahhit firma hiçbir şey ödemeyerek sadece daire alarak işin yapılması. Üçüncüsü müteahhit firmaya az daire kalarak belirli bir kısım ücret alarak yapması. Bir de müteahhit firmanın komple işi taşere olması.
Daire almadan sadece para
Daire almadan sadece para karşılığı yapması.
masrafları alacak, yapacak. Aslında e, özellikle bu dönemde kentsel dönüşümün özellikle hızlandığı bir dönemdeyiz ki malum beklenen bir İstanbul depremimiz var.
Evet.
Vatandaş bunu bilmiyor mu?
Vatandaş aslında şundan korkuyor.
Ben çok açık söyleyeyim. E, sizinle konuşana kadar bunun bu kadar e, etkili olarak e, olduğunu bilmiyordum. Etkili olduğunu bilmiyordum. Dedim ki çok daha güzel, ben bir kat maliki olsam hemen bir kentsel dönüşüm uzmanıyla konuşayım ki benim atladıklarımı o yakalasın diye.
Evet. Bu arada bizim, yani benim şirketimin yaptığı, Forest Construction'ın yaptığı bu işi e, İstanbul'da yapan bir ya da iki tane var. Hatta ilkim diyebilirim ben.
Demek ki ben duymamakta o zaman haklıymışım.
E, haklısınız çünkü bu işi genelde emlakçı arkadaşlarımız yapmaya çalışıyor ama onlar da tabii e, şimdi emlak piyasası üzerinden yapmak başka bir şey. E, mühendis, mimar, iç mimarla çalışmak, avukatla çalışmak bambaşka bir şey.
<laughs> Bambaşka bir şey tabii ki.
Şimdi bizim e, kentsel dönüşümde uzman kadromuzda bakın mimarımız var, iç mimarımız var, inşaat mühendisimiz var, avukatımız var. Yani biz bu hizmeti tam takım veriyoruz.
O zaman ne çıkıyor biliyor musunuz? Serkan Bey, mesela bize gelen e, sohbetlerde, soruda şu vardı. E, bizim binamız işte dört yıl oluyor, boşaltıldı. İşte müteahhitle anlaşamadık, başka bir müteahhite devretti. Bizim hatamız diyor, acaba biz kentsel dönüşüm uzmanlarıyla çalışsaydık bu süreç olur muydu olmaz mıydı dedi, olmazmış.
Bu şekilde olmazdı. Olmazdı. Niye olmazdı? Şunun için olmazdı. Şimdi çalıştığınız firmaya da bağlı. Şimdi benim firmamda mesela ortak çalıştığım avukat arkadaşım var ve kentsel dönüşümde uzman bir avukat kendisi.
Dolayısıyla bu kadar uzamazdı iş, değil mi?
Bu kadar uzamaz. Çünkü biz sözleşmede her iki tarafı da, örnek veriyorum, kat maliklerinde de e, vefat edenler oluyor, işi uzatanlar oluyor ne yazık ki diyelim. Biz her iki tarafı da dediğim gibi biz işi koruyoruz aslında. O ortaklığı koruyoruz biz.
Hatta şey dediler, e, kirayı müteahhit ödüyordu ama uzadığı için e, üzerine zam geldi, onu biz ödüyoruz diyor.
Kesti. Evet.
Bu tür sorunlar. Peki Ee, umarım kentsel dönüşümle, uzmanlıkla ilgili cevap verebilmişizdir. Eksik bir şey var mı?
Eksik bir şey, ben şunu söyleyeyim. Kat maliklerinin en çok hani firmamızı aramaktan ya da firmamıza e, gelmekten çekindikleri en büyük konu bu işin maddi kısmı.
Evet.
Maddi kısmında da şöyle bir durum var. Aslında biz bunu e, söylemeye çalışıyoruz ama tabii dilimiz döndüğünce diyelim. Biz apartmandan yani kat maliklerinden herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
İşte doğru, bir de bu sorun var. Ben bunu söyledim. Ee, siz anlaşıldığı zaman müteahhitten talep ediyorsunuz değil mi?
Evet, onu da nasıl talep ediyoruz? Şöyle talep ediyoruz. Haksız bir kazanç olarak değil bu. Biz müteahhit firmanın yapması gereken, normalde işte çıkarılması gereken çap, kod kesit, aplikasyon, imar durumu, inşaat istikamet rölevesi, bunları firmamız bünyesinde biz kendi e, ücretlerini kendimiz ödeyerek çıkarıyoruz.
Onları siz yapıyorsunuz.
Müteahhit firmadan da bakın diyoruz, biz bu kadar evrak çıkarttık, bunların faturaları var. Bizim danışmanlık bedelimizin faturası var. Şayet müteahhit firma isterse biz çizmiş olduğumuz o e, projeyi de belediye ruhsatı çıkarana kadar müteahhit firmaya yine yardımcı oluyoruz.
Yani bayağı da güzel şeyler yapıyorlar aslında.
Aslında bu işin en güzel yanı şu, e, kat maliklerini müteahhitlerin alacalı bulacalı tekliflerine ya da işte örnek verin, bir müteahhit vardır ki teklifini süsleyip püsleyip getiriyordur ama e, yazdığı yazılar boş.
İçi boş.
Biz onlardan kat maliklerini arındırıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. E, hani biraz da benim düşünceliliğim diyeyim, kendimi öveyim. Bir müteahhit firma teklif için en az yirmi beş sayfalık kağıt israfı yapıyor. on tane kat maliki varsa iki yüz elli adet kağıt eder. Şimdi geri dönüşümde evet bu kağıtlar kullanılıyor ama inanın ben şununla karşılaştım.
Evet.
Kat maliklerinin evine toplantıya ya da binaya toplantıya gittiğimde bir masa dolusu böyle teklif, teklif ve bunların totalinde toplamda bir müteahhit firmaya verilecek bir işten bahsediyoruz.
Evrak değil mi?
Fenerbahçe'de bir yere teklif verdim. Teklif dosyamı aynı şekilde geri aldım. Çünkü beyefendi bana dedi ki bu doksan dokuzuncu teklif yüzüncüyü alınca değerlendirmeye başlayacağız. Yani buna diyecek tek kelime ben de bulamadım.
Keşke.
<laughs> Siz de bulamadınız.
Evet. Evet.
Yani ne yazık ki bu kağıt israfı.
Kağıt israf var. Şöyle de söyleyeyim. Şimdi İstanbul'da e, bu kadar doksan dokuz yılından beri özellikle deprem noktasında herkes işte çalıştığını söylüyor, bir sürü şeyler söylüyor ama kentsel dönüşüm çok yavaş gidiyor. Keşke o zamanlar kentsel dönüşüm uzmanlarıyla birlikte çalışma başlatılsaydı. Ee, Kentsel dönüşüm daha hızlı olurdu. Ben öyle gördüm sizin anlatımınızdan.
Şimdi ben şöyle yaptım diyeyim Sevgi Hanım size. Zaten mimari ofislerimiz var. Yani benim şahsımın beraber çalıştığı mimari ofis, proje ofislerim var tabiri caizse. Mühendislik ofislerim var. E, tadilat ofisim var. Müteahhit firma ofisim de var. Müteahhitlik de yapıyorum aynı zamanda. Müteahhitlik yaparken bunun şunun farkına vardım. Kat malikleriyle yaptığım toplantıda, e, şimdi bizim işimiz olduğu için biz bunu biliyoruz. Kat maliklerinin biraz daha bilinçsiz olduğunu gördüm. Kat maliklerinin, evet, zaten şöyle bir durum var.
Haklı olarak yani bizler bilemeyiz çünkü.
Yani e, bilseydiniz işi biz yapmazdık Sevgi Hanım.
Doğru, doğru, doğru.
Herkes her şeyi bilemez ne yazık ki.
Niye avukat tutuyoruz değil mi?
E, gayet tabii şimdi kamera arkasında güzel arkadaşlarımız var. Niye orada değiliz, biz buradayız?
Doğru. Çünkü o tarafı bilmiyoruz.
Çünkü orayı bilmiyoruz. Şöyle bir durum var. Gördüğüm yani özellikle ve özellikle kentsel dönüşüm işinde işte bu söylediğiniz işte yavaşlamalar olsun, duraksamalar olsun.
Evet.
Avukat arkadaşlarımız zaten bu işleri yapıyordu. Yani kentsel dönüşüm avukatlığı diye bir hizmet vardı zaten. Sonra baktım ki işin hukuksal süreci evet hızlı ilerlemeye başladı. Çünkü avukat arkadaşlarımız işini düzgün yaptı.
Ama inşaat süreci. Tabii.
Fakat teknik şartnamede proje aşamasında kimse yardım edemiyor. Avukat arkadaşlarımız da haklı olarak diyor ki ben hukuki şartnamenizi hazırladım, sizi koruyup kolladım. İşte teminat konusunda, kira konusunda, ödemeler konusunda, şartlar konusunda avukat arkadaşlarımız gereken yerde gereken müdahaleleri yaptılar. E fakat projeye avukat arkadaşlarımız karışamıyorlar.
Karışamaz. Ben bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi her bina kentsel dönüşüme gitmek istemiyor. Daireler gitmek istemiyor. Tadilat yapalım diyorlar.
Evet.
Bu tadilatlar yapılırken aynı zamanda güçlendirme de yapıyor musunuz? Tadilatları nasıl yapıyorsunuz?
Tabii ki bizim şöyle bir durum var. Mimarlık kısmımızda proje işimiz var. Mühendislik kısmımızda ise e, tadilat, basit tadilatlarımızı da yapıyoruz. Yerinde güçlendirmeleri de yapıyoruz.
Basit tadilat dediğiniz ne içeriyor?
Basit tadilat şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum. Evinizde boya badana yaptıracaksınız. Ya da ev, mutfak değiştireceksiniz, mobilya değiştireceksiniz, parke, fayans, hoşunuza gitmeyen, özellikle pandemi sürecinde bu iş çok hızlandı.
Mutfak değiştireceksin, banyo değiştireceksin.
Çünkü herkes evde olunca bir şeyler gözlere batmaya başladı.
Evdeki eksiklikler görünmeye başladı.
<laughs> Yok artık göze batmaya başladı.
Doğru.
Örnek veriyorum.
Doğru.
Eskiden ee, işe çıkardı insanlar. Akşam gelirlerdi. Zaten karanlık, ışığı aç, yemeği ye, ya, ye, yat.
Yemeği ye, otur televizyon seyret, yat.
Aynen öyle.
Evet.
Sonra çık. Şimdi evin içinde gezinmeler başlayınca işte aa fayansın bu ucu kırıkmış, parkenin burası kalkmış, ya bu kapılar eskimiş.
Doğru. Tadilat gerekli o zaman.
Evet, tadilat gerekli.
Ama tadilat insanları biraz da ürkütüyor maddi bakımdan.
Tadilat ürkütüyor mu? Evet ürkütüyor çünkü e, ciddi anlamda piyasada bir artış söz konusu.
Ne yazık ki. Fakat benim tadilat için e, verdiğim tekliflerde çok fazla ürkmeler gelmedi. E, bunun nedeni de müteahhit firma olarak tadilatları yaptığımız için, örnek veriyorum, siz ayda bir tane tadilat yaparsınız. Sizin anlaşmalı olduğunuz fayansçınız size fayansın metrekaresini yüz liradan verir.
Doğru.
Benim anlaşmalı olduğum fayansçı e, inşaat malzemesini de ondan aldığım için bana onu yetmiş liraya verir.
Tabii dolayısıyla da ucuza gelir.
Sürüm. Aynen öyle.
Peki güçlendirme yapıyor musunuz?
O yüzden bizim tadilatlarımız güçlendirme de yapıyoruz. O bir mühendislik hizmetidir ki güçlendirme e, en sevdiğimiz şey.
Yıkılmasından güçlendirilmesi.
Yıkılmasını engelliyorsunuz. Bir, hani bir eser yapmak bambaşka bir gururdur.
Yenileme de oluyor.
Özellikle mimar arkadaşlar için, imzayı onlar attıkları için. E, onlar yeni bir bina mimarların eseridir. Bu bambaşka bir gururdur. E, biz mühendislerin gururu da güçlendirmedir. Çünkü onların imzasını da biz atıyoruz.
E tabii ki.
E, güçlendirme yaptığımız zaman diyoruz ki bakın yeni eserimiz bu.
Ee, inşallah sorularınıza cevap bulmuşuzdur. Çünkü e, inşaat üzerine, mimarlık üzerine onu sormadım. Çünkü anlattıkların içerisinde vardı. Sizlerin e, bize sorduğunuz, Serkan Bey'e de sormuşlar. E, kentsel dönüşüm uzmanlığı ve tadilattı, güçlendirmeler olmalı mı olmamalı mı? Biz de e, bu konuda Serkan Bey'in bilgisine tekrar başvurduk. Yine sorularınız gelirse siz hiç merak etmeyin. Artık Serkan Bey'e ben diyeceğim ki aa bu sorulardan sıkıldım gel. Herhalde biz on beş günde bir böyle sohbet edeceğiz diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serkan Bey teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sevgi Hanım. Sağ olun.
Sağ olun.